Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Dün e, önemli bir e, yılın en önemli gününü atlatmış durumdayız. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi bir para politikası, para ve kur politikası ile ilgili sunumu, soru cevap kısmı ve dün Fed'in toplantısı gerçekleşti. Önce Fed'in toplantısına ve etkilerine bakarsak Fed herhangi bir şekilde varlık alımı miktarında ve vadesinde uzatma anlamında bir e, karar almadı. Bununla ilgili ilk öncelikleri olmadığını açıkladı ve büyüme beklentilerini yukarı yönlü revize etti. E, Fed'in şu anda en azından takip ettiği veya bizi beklenti olarak yönlendirdiği gelişme para politikasındaki atılacak adımlar değil. E, şu anda Temsilciler Meclisi ve Kongre'de görüşülecek ve kabul edilmesi beklenen teşvik paketiyle ilgili gelişmeler. Yani piyasalar şu anda daha fazla siyasete odaklanmış durumda. Bugün de İngiltere Merkez Bankası'nın kararı var. İngiltere Merkez Bankası kararı da tamamen Brexit ile ilgili görüşmelerin nihayetlenmesini bekliyor. Yıl sonuna kadarki süreçte siyasetin ve siyasetçilerin vereceği kararlar piyasalarda yön çizme, e, çizeceğini söyleyebiliriz. E, Fed'in de tabii hayal kırıklığı yaratan bir e, kararı olmasına rağmen piyasalarda olumlu hava ve olumlu seyir devam etti. Buradaki olumlu seyrin devamı da teşvik paketiyle ilgili olumlu yönde sonuçlanacağına yönelik adımlar. Dün herhangi bir şekilde bir görüşme veya bu görüşmeyle ilgili notlar çıkmamasına rağmen e, bunun bu şekilde yorumlanıyor olması daha çok risk alma iştahının yüksekliğinden e, kaynaklandığını söyleyebiliriz. Asya piyasaları pozitif. Dolar endeksi iki buçuk yılın en düşük seviyesinde. Fed toplantısı içerisinde bir toparlanma, yükseliş hareketi olmuştu Powell'ın e, açıklamaları sonrasında. Ama günün sabahı itibariyle baktığımız zaman dolar değer kaybediyor. E, sterlin e, dolar karşısında son dönemin en yüksek seviyesine yukarı çıkmış durumda. Yani risk alma iştahı oldukça iyi. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman da Naci Ağbal'ın, Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın açıklamaları, e, yorumları piyasa için gayet olumluydu. Dolar T L'yi de olumlu yönde etkiledi ve yurt dışında doların da değer kaybetmesi bu olumlu yönde etkende, e, etki, e, etkili oldu. Dün sadece iki bin yirmi bir para politikası ile ilgili e, bir belirsizliği ortadan kaldırmadı. Bundan sonraki süreçle ilgili Merkez Bankası'nın aktifinden tutun para politikası araçlarına kadar oldukça faydalı e, bilgiler e, sundu. E, diğer taraftan da yirmi dört Aralık'taki faiz artırımı beklentileri de artık kafalarda bir soru işareti olmaktan çıktı. E, dünkü açıklamalardan sonra ve sıkılaştırma e, mesajlarından sonra e, minimum yüz bin, yüz baz puan, yüz elli baz puan ortalama olmak üzere piyasalar bir faiz artırımı bekliyor. iki yüz baz puan, baz puan artırımı bekleyen e, Merkez Bank, şey, e, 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 ekonomistler de olduğunu söylemek mümkün.
E, bu beklentiyle birlikte dolarda yukarı yönlü hareketin önüne geçilmiş durumda. Fakat e, dünkü gelişmeler belli bir para akışı da desteklenmedi. Burada da Aralık ayı içerisinde olmuş olmamız, yabancıların önümüzdeki hafta Noel tatiline çıkacak olmaları ve bununla ilgili gelişmeleri bir not edip bundan sonraki fiyatlama noktasında harekete geçeceklerini düşünüyoruz. Hem dolar T L'de hem de e, borsada bu hareket sınırlı kaldı. Bu hareketin sınırlı kalması da önemli dirençlerin olduğumuz e, seviyelerde, yani bin dört yüzlü direnç seviyelerinde bir kar realizasyonu gelmesine sebebiyet verdi. Aynı noktanın devam etmesini bekliyoruz. Bugün de piyasalarda pozitif yönde bir açılış, e, gene alımların gelmesini ama tekrar yabancı katılımı eksikliği nedeniyle bu hareketin sınırlı olmasını e, göz, e, gözlemleyebiliriz. E, bizim bugün için aktaracaklarımız bu kadar. Hisselerimizi e, tek hatırlatmak gerekirse Koza Altın, Koza Anadolu, Çelebi Hava Yolları, T A V ve Gözde'den oluşmakta. Benim bugün için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.